Bak orada Atılgan var. Atılgan. Burada var. Biraz sen alayım.
Minnoşum gel. Gel.
Aferin, bak bakayım bana.
Çekebilir miyim seni? Aferin.
Şöyle.
Bir tane çocuğa giydirelim.
Bak bakalım. Tamam. Gel sen de arkadaşın yanına gel böyle. Başka var mı çocuk? Bak. Sen de gel böyle yanına.
Kaç kişiler alsın? Kaç tane şeyimiz vardı kaskımız?
Evet, sakin sakin. Tamam mı? Sen gel oğlum buraya geç. 5-6 kişi çekimde yeter değil mi? Böyle. Çek kendini istediğin gibi. Çek. At, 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 at. Gel kızım bana. Olacak. Bir tur sadece şu siyahlarını alıp Yusuf atı bırakma. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Tamam alacağım. Hangisiydi? Bunları burada bindireceğim. Geri kalanı oraya alacağım. Şimdi sen gel çocuğum.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Mutlu Şehir Mutlu Çocuk sloganı ile kültürümüzde yüzyıllar öncesine dayanan fakat modern hayata geçişimizle birlikte uzaklaştığımız at biniş hizmetini Kocaeli Atlı Spor Kulübü'nde 4 haftalık programlar eşliğinde haftada bir gün olmak üzere at biniş eğitimleri hizmeti sunmaktayız. Burası Kocaeli Atlı Spor Kulübü'nün bir hizmet sunduğu bir alan. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile yapmış olduğumuz anlaşma doğrultusunda burada hizmetimizi sağlıyoruz biz. Kendi alanın içerisinde 44 tane atı bulunuyor. Bir büyük kapalı maneji, bir küçük kapalı maneji ve bir açık maneji bulunmakta. Burada biz haftanın 4 günü çocuklarımıza günde 80 çocuğumuza yakın hizmet veriyoruz.
Çocuklarımızın güvenliğini sağlayan ekip arkadaşlarımız burada bulunmakta. İlk başta çocuklarımız içeriye girdiğinde ilk manej boxlara geçiyoruz. Atlarımızın yaşadığı yaşam alanlarını, uyku alanlarına geçiyoruz, beslenme alanlarına geçiyoruz. Öncelikle orada çocuklarımız atlarla bir temassal dokunma içerisindeler. Atlarımızı besliyorlar, seviyorlar, nasıl bir ortamda uyuduklarını, neler yaptıklarını, nasıl temizlendiklerine varana kadar orada kısa bir bilgi geçiyoruz. Arkasından kapalı maneje alıyoruz çocuklarımızı. Kapalı manejde bekleme alanımızda çocuklarımızı teker teker atların üzerinde binişimizi gerçekleştiriyoruz.
Melih.
Nisan 2022 itibariyle Milli Savunma Bakanlığı ile yapmış olduğumuz protokole istinaden Ankara'da hem milli gösterilerde hem de Cumhurbaşkanlığı'nın muhafız alaylarında görev yapmış olan 8 atımız burada emekliliklerinin tadını sürmekte. Ve bunu Kocaeli'nin çocuklarına at sevgisini aşılamakla yaşıyorlar. Eğitimlerimize aslında çok tedirgin geliyorlar. Çünkü hayvanlar çok iri hayvanlar ve aslında kendi başlarına kontrol edilemez bir hayvanlar gibi gözükmekte. Ama temasları gerçekleştikten sonra çocuklar atlarla birlikte eve gitmeyi talep ediyorlar. Anne atı evimize bahçemize götürelim talepleriyle çok fazla karşılaşıyoruz. Ya da biz buraya her gün gelelim talepleriyle karşılaşıyoruz.
Şunu alsın ekrandan ya. Yüzünü alsın.
Atları zaten ben de çok seviyorum. Gördüğüm zaman dikkatimi çekmişti o atta. Tekrar öyle olduğunu öğrendiğimde daha çok hoşuma gitti tabii ki. Çocuğuma da anlattım. Bilgi sahibi olduk, güzel oldu.
Eğlenceli geçiyor. Çocuğumuz severek geliyor. Hatta bazen <laughs> kursa bile gitmek istemiyor yani. Önce ata gidelim gibisinden. <laughs> Biz de buraya direkt geliyoruz zaten. Tabii ki kesinlikle atlar zaten şu anda hiç rahatsız etmiyor bizi. Zaten eğitimli olduklarından dolayı üstlerine binmesinden bir sıkıntı olmuyor. Atlar zaten çok uysal hayvanlar, asil hayvanlar. Çok fazla sen belli kısımlarına yaklaşmadıktan sonra sana zarar vereceklerini sanmıyorum zaten.
Dur. Bir şey.